Evet arkadaşlar, burası B4. Kapılar kapalı. Buranın her şeyi bitmiş arkadaşlar. O nedenle kapıları kapatmışlar. O nedenle içeriye giremiyoruz. Sadece bir çevre düzenlemesi kalmış. İnşaatlar bitmiş durumda. Çevre düzenlemesini yapıyorlar. Bugün içeriği çekemedik. B4. Burası 4. etap arkadaşlar. Şöyle dışarıdan çekelim. Bazı arkadaşlar bizim de dairemizi çek falan yazmışlardı. Ama şu an her taraf kapalı olduğu için kapılar falan çekemiyoruz. Zaten diğer D3'ler, D4'ler, diğerleri ise küçük sayılar ise binalar bitmiş durumda. Camları takılmış, boyası atılmış. Sadece çevre düzenlemesi yapıyorlar. Zaten çevre düzenlemesi de fazla sürmez arkadaşlar. En kolayı da çevre düzenlemesi. Şöyle adamlar zaten çalışıyor. Çevre düzenlemesini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bundan 20-25 gün evvel önce boyalar, sıvaları atılıyordu. Şimdi bitmiş arkadaşlar. Bir şey kalmamış. Şöyle ara taraflardan tekrar gitmiş olacağım.